Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Kimya disiplinleri, kimyanın çalışma alanları ve kimyanın sembolik dilini yapıyor olacağız şimdi arkadaşlar. Bir önceki dersimizi şöyle ufaktan bir hatırlayalım. Neler yapmıştık? Simyadan kimyaya demiştik. Dolayısıyla simyanın ne olduğunu, kimyanın ne olduğunu, bunlar arasındaki temel farkları bilindik. Bilinmesi gereken bazı simyacıları, bilim insanlarını ve kimyacılardan bahsetmiştik. Simyadan kimyaya geçişte çok önemli rol oynayan bazı medeniyetler ve bunların katkılarından bahsetmiştik. Şimdi geldik kimya biliminin kendisinden bahsetmeye, nelerden bahsedeceğiz? Hemen şöyle bir değinelim o zaman. Herkese merhabalar tekrar bu arada. Ben gayet iyiyim. Umarım siz de çok iyisinizdir arkadaşlar. Şimdi başlıca kimya disiplinleriyle başlayacağız. Hangi disiplinler varmış, kimyayı oluşturan alt dallar nelermiş, yani onlardan bahsedeceğiz. Başlıca kimya endüstrilerinden bahsedeceğiz. Sanayi alanında kimya bilimine nerelerde ihtiyaç duyuluyor, onlara değineceğiz. Kimya alanı ile ilgili başlıca mesleklerden bahsediyor olacağız. Sonrasında hangi meslekle uğraşan insanlar kimyayı illaki bilecekler, buna değineceğiz. Ardından da kimyanın sembolik diline gireceğiz. Burada da tabii ki kimyasal olarak değerlendirebileceğimiz en temel maddeler, elementler ve bileşiklerin sembolleri ve formülleri üzerinde duracağız. Tabii ki bunların farklarına da değiniyor olacağız. Şimdi başlıca kimya disiplinlerimiz nelermiş? Onları şöyle bir liste olarak görecek olursak biyokimya diyeceğiz, fizikokimya, analitik kimya, organik kimya, anorganik kimya, polimer kimyası ve endüstriyel kimya. Kimya bilimini oluşturan temel alt disiplinlerimiz olacak arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek şu anda değiniyor olacağız. Şimdi biyokimya deyince adı üzerinde zaten biyoloji ile kimyayı birleştiren bir bilim dalından bahsediyor olacağız. Bir alt disiplinden bahsediyor olacağız. Arkadaşlar biyoloji deyince aklımıza ne geliyor? Canlılar geliyor. Biyoloji canlı bilimidir. Dolayısıyla biyokimyada canlıların kimyasal yapısını inceliyor diye düşünebiliriz. Canlı organizmalar olacak işin içerisinde. Canlı organizma deyince aklımıza hemen biyokimya gelecek ya da biyokimya deyince aklımıza hemen canlı organizmalar gelecek. Bunların içerisindeki neleri inceliyor peki? Yapılarını ve kimyasal özelliklerini inceliyor. Yapı olarak hangi maddeleri içeriyor? Hangi kimyasallar canlı organizmaların içerisinde bulunuyor? İşte proteinler, karbonhidratlar, lipidler, DNA'lar, RNA'lar. Bunlar canlının kendilerinin ürettiği veya var olan canlılarda yer alması gereken yapılar. Bu bileşenlerin, bu maddelerin, bileşiklerin ya da kimyasalların diyebiliriz. Bütün özelliklerini, iç yapılarını inceleyen bilim dalıdır biyokimya. Tabii ki bunlarla sınırlı kalmıyor. Yani sadece kimyasalları değil, aynı zamanda bu kimyasalların verdiği bazı tepkimeleri, kimyasal özelliklerini, yönelimlerini de inceliyor. Ne gibi? Solunum mesela canlı organizmaların yaptığı bir faaliyet, fotosentez, sindirim, dolaşım, boşaltım gibi bütün faaliyetlerde illaki kimyasallar görev alıyor. Dolayısıyla da bu kimyasalların özelliklerini yine biyokimya bilimi inceliyordur diyeceğiz.
Geçiyoruz hemen analitik kimyaya arkadaşlar. Analitik kimya deyince aklımıza hemen analiz gelecek. Ne demek analiz yapmak peki? Ne işe yarıyor? Bu bilim dalının özellikle ilgilendiği kısım nedir? Bütün kimyasal maddeler varsa elimizde, herhangi bir madde geldiği zaman bunun içerisinde hangi maddeler var? O maddelerin miktarı nedir? Orantıları nedir? Bunlardan bahsetme. Yani ölçüm yapıyoruz biz. Analitik kimya ile uğraşan kişiler ölçümler yapıyorlar. Herhangi bir örnek geliyor. Bu örneğin içerisindeki bütün detayları incelemeye başlıyorsun. Ne gibi? Kan ve idrar tahlili yapıyorlar yani laboratuvarlarda, hastanelerde. İşte orada aslında analitik kimya işin içerisine giriyor. Bu bilim dalının incelediği bir alan oluyor bu tahlilleri yapmaları. Çünkü kanın içerisinde hangi maddeler var, ne kadar var, hangi oranlarda var, eksik mi, fazla mı, yeterli mi? Bunların hepsine bilgi veren, hepsiyle ilgili bilgi veren bilim dalıdır analitik kimya. Besinlerin içerik analiziyle uğraşılıyor. Yine hani herhangi bir gidip marketten gıda maddesi aldığımız zaman üzerinde bazı değerler yazılır. İşte besin değeri şudur, bu kadar yağ içerir, bu kadar karbonhidrat içerir, pH değeri budur gibi ölçümlerin tamamını analitik kimya yapıyordur. Veyahut su veya herhangi bir sıvıdaki sertliğini ve pH ölçümünü, özellikle tabii ki suyun sertliğinden bahsediyoruz. Burada da ilerleyen aşamalarda değineceğiz. İçerdiği kalsiyum ve magnezyum iyonlarının derişiminden bahsediyor olacağız aslında sertlik derken ve pH'ları ile ilgili ölçümleri yapan bilim dalıdır. Bizim direktmen analiz, ölçüm işin içerisine girecek. Fizikokimyaya geldiğimiz zaman burada da ismi yine bize kopyayı veriyor zaten. Fizik ile kimya bilimini birleştiren bir alt daldır, bir bilim dalıdır diyebiliriz. Biyokimyada biyoloji ve kimya birleşiyordu. Burada da fizik ve kimya birleşiyor. Peki fizik nelerle ilgileniyor? Isı ve iş dönüşümleri aslında fiziğin alanıdır. Bu kimyasallarda meydana geldiği zaman, kimyasal tepkimelerde incelenmesi gerektiği zaman tabii ki fizikle birleştirmek gerekiyor. Dolayısıyla da fiziko-kimyanın uğraş alanına giriyor. Benzer şekilde tepkime hızı, hız kendi kendine zaten kavram olarak doğrudan fizik diye bağırıyor. İşte fiziği bu kadar yakından ilgilendiren bir alan, bir de kimyayı bu kadar yakından ilgilendiren tepkimelerle birleşince tabii ki fiziko-kimya bununla ilgileniyor. Veyahut tepkimelerin mekanizmalarını yine fiziko-kimya inceliyor. Çünkü o mekanizmalar fiziksel birçok özelliğe bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Fiziko-kimyanın da kendi alt bileşenleri var arkadaşlar. Bunları da ayrıca bilmemiz gerekiyor. Ne gibi? Elektrokimya yine fizikokimyanın bir alt dalıdır. Kimya ve elektriği birleştiren bir daldan bahsediyoruz. Tabii ki elektrik deyince aklımıza gene fizik geliyor. Veya termodinamik gibi bir daldan bahsediyorsak ısı ve sıcaklık olaylarının kimyasal olaylardaki birleşimi, kimyasal tepkimelerdeki yerini yine tabii ki fiziko-kimya inceliyor. Veyahut kimyasal kinetik dediğimiz zaman aslında kinetik deyince aklımıza zaten hani kinetik enerji neydi? Hız enerjisiydi. Dolayısıyla da hareketle ilgili olan bütün olayları kimyasal tepkimelerle birleştiren bilim dalı kimyasal kinetiktir ve fiziko-kimyanın bir alt dalıdır diyebiliriz.
Geçiyoruz organik ve anorganik kimyaya. Hani isimlerdeki benzerlik aslında bununla ilgili kopya veriyor. Birbirinin farklı özellikleri inceleyen bilim dalları diyebiliriz. Adı üzerinde organik kimya, organik bileşikleri inceleyen bilim dalıdır. Anorganik kimya ise anorganik bileşikleri inceleyen bilim dalıdır. Peki nedir organik bileşik ki? Bu neyi incelemeye karar veriyor? Arkadaşlar organik kimya deyince aklımıza bir tane element gelecek, o da karbon. Karbon temelli biz bileşenlere organik bileşikler diyeceğiz. Tabii ki şöyle bir algı oluşmasın. Karbon içeren bütün bileşikler organiktir demeyeceğiz. Sadece bütün organik bileşikler karbon içerir. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz ama. Karbonun yanında hidrojen, oksijen, azot ve kükürt de olma ihtimali olan elementler. Ama karbon olmazsa olmazımız hidrojendi. %99'unda, belki çok daha fazlasında bütün organik bileşiklerin yapısında bir şekilde bulunuyor. Sadece istisna işte karbon tetraklorür gibi bir bileşik hidrojen içermemesine rağmen organik özellik gösteriyor ama birkaç istisna bileşik dışında bütün organik bileşikler karbon içerir diyebiliriz. Peki bunları diğer bileşiklerden özel yapan nokta nedir? Genellikle organik bileşikler canlılar tarafından sentezlenen, üretilen bileşiklerdir arkadaşlar. Dolayısıyla biyokimya ile organik kimya kardeş bilim dalları gibi bir şey diyebiliriz. Çünkü organik kimya canlıların ürettiği, canlıların sentezlediği, canlılarda var olan bileşiklerin özellikle yapılarını inceleyen bilim dalı iken biyokimya canlı yapısındaki işlevleriyle ilgili daha fazla ilgilenir. Peki organik bileşikleri biz nerede elde edebiliyoruz? Yani organik bileşik deyince canlı yapısında sentezlendiğini söyleyince illaki yaşayan bir yapıda bulunmak zorunda değil. Kalıntıları da olabilir. Canlıların kalıntılarını da inceleyebiliriz. Ve canlı kalıntısı deyince aklımıza hemen petrol gelebilir. Yani fosiller gelebilir. Dolayısıyla petrol bileşenlerinin büyük çoğunluğu organik bileşiklerdir. Dolayısıyla organik kimyanın yakından ilgi alanına girer. <clears throat> Boyalar, ilaçlar. Bunlar çoğunlukla bitki veya hayvanların yapısından elde ediliyor. Yani canlı yapılarından elde ediliyor. Dolayısıyla da büyük çoğunlukla organik bileşikler elde ediliyor. Yani organik bileşiklerden oluşuyorlar daha doğrusu. Dolayısıyla organik kimyanın gene ilgi alanına giriyor ve plastikler, birazdan gene değineceğiz. Polimer kimyasının yakından ilgilendiği bir alandan bahsediyoruz. Polimerler de petrolün türevleridir. Dolayısıyla petrolden elde edilen, yani organik bileşiklerden elde edilen yine organik yapılardır polimerler ve plastikler de bunların bir türüdür. Dolayısıyla yine organik kimyanın ilgi alanında oluyor. Anorganik kimyaya geldiğimiz zaman da buradan geri kalan ne varsa anorganik kimya ilgileniyor arkadaşlar. Ne gibi? Asitler, bazlar, tuzlar gibi yapılar, mineraller gibi, soy gazlar gibi, metaller gibi organik özelliği bulunmayan yapıları, yani anorganik yapıları anorganik kimya inceliyor tabii ki. Bu şu algıyı yaratmasın. Bütün asitler, bazlar, tuzlar anorganiktir değil. Bazı organik asitler, organik bazlar veya organik tuzlar da var ama büyük çoğunlukla anorganik özelliğe sahip oldukları için anorganik kimyanın ilgi alanına giriyorlar arkadaşlar.
Şimdi geçiyoruz polimer kimyası ve endüstriyel kimya. Polimerlerden az önce ufaktan bahsettik zaten. Nasıl elde ediliyor polimerler? Şimdi çok küçük sayıda, daha doğrusu küçük miktarda çok sayıda molekül varsa bunlar bir araya gelip tek bir büyük molekül yapısını oluşturuyorsa işte oluşturdukları yapıya biz polimer adını veriyoruz. Hani daha önceden görmüştük, biyolojide özellikle karşılaştığınız bir kısımdan bahsediyorum burada. Glikozlar bir araya gelerek nişasta yapısını elde ediyorlar ya da amino asitler bir araya gelip protein yapısını oluşturuyorlar. Şimdi burada o küçük yapılar monomerleri oluştururken, yani tek parçaları oluştururken bunların binlercesinin bir araya gelip büyük bir molekül yapısı oluşturduğu duruma biz polimer diyoruz. İşte bu sürecin tamamıyla ilgilenen bilim dalı da polimer kimyasıdır. Yani polimerlerin yapısını, özelliklerini ve elde edilme yöntemlerinin tamamıyla polimer kimyası ilgileniyordur. Naylonlar, plastikler, orlon, kauçuk gibi yapılar bizim laboratuvar şartlarında elde ettiğimiz polimer yapıları, protein ve nişasta gibi yapılara geldiğimiz zaman da bunlar doğal polimerler, canlı yapısında da yine polimerlerin oluşumu söz konusu çünkü. Geçiyoruz endüstriyel kimyaya. Buraya geldiğimiz zaman da aklımıza doğrudan ham madde gelecek. Ham maddeleri nasıl elde edebiliriz? Elde ettiğimiz bu ham maddelerden nasıl daha büyük çapta üretimler yapabiliriz? Bunlardan nasıl daha fazla kar elde edebiliriz? Nasıl daha verimli üretim bir sürecine girebiliriz? Veya nasıl daha verimli ambalajlama yapabiliriz? Daha faydalı sonuçlar elde edebiliriz? Ve nasıl daha kaliteli ürünler elde edebiliriz? İşte bunların tamamıyla ilgilenen bilim dalı da endüstriyel kimyadır. Yani laboratuvardaki ufak çaptaki küçük miktarlardaki üretimden bahsetmiyoruz. Bunu üretmek bu kadar detaylı düşünmeyi gerektirmiyor olabilir ama işin içerisine endüstriyel boyut geldiği zaman, yani yüksek miktarda üretimler geldiği zaman işte orada endüstriyel kimyaya yoğun olarak ihtiyaç duyuyoruz. Peki kimya ile ilgili endüstriler nelermiş? Yani hangi sanayi dalları kimya ile yakından ilgileniyormuş? Onlardan bahsedecek olursak petrokimya, ilaç, gübre, boya, tekstil ve arıtım endüstrileri kimya olmazsa olmayacak endüstrilerimiz arkadaşlar. Bunların detaylarına tek tek dalacak olursak. İlaç deyince ham maddesiyle, vücuttaki tepkimeleriyle, üretim kısmıyla, raf ömrüyle, Ar-Ge'siyle, yani araştırma, geliştirme çalışmalarıyla, bunların tamamıyla kimya ilgileniyor. Yani bu basamakların herhangi bir adımında kimya olmazsa olmaz arkadaşlar. Ham maddenin hangi ham maddeleri kullanmalıyız? Hangi bileşenler bulunmalı bu ilacın içerisinde? Bu bileşenler vücutta hangi tepkimeleri verir? Bunların hepsine kimya cevap verecek. Ya da üretim sürecinde hangi değerleri değerlendirmemiz gerekiyor? Hangi aşamalardan geçmeliyiz? Miktarlar nasıl olmalı? Raf ömrünü nasıl daha uzun hale getirebilirim? Nasıl daha dayanıklı hale getirebilirim? Veyahut nasıl daha faydalı sonuçlar elde edebilecek ilaçlar üretebilirim? Bunların tamamının cevabını ilaç endüstrisi verir ve ilaç endüstrisi de burada kimya bilimini, kimya bilgilerini kullanarak bu cevapları oluşturur. Petrokimyaya geldiğimiz zaman da Burada petrol, doğalgaz ve bunların ürünlerinden oluşan bütün her şey petrokimyanın ilgi alanına giriyor. Yani petrolü alıyorsun, onu damıtıyorsun, onun içerisinden yakıtlarını elde ediyorsun, gaz yağını elde ediyorsun, çözücüleri elde ediyorsun, motor yağlarını veya parafinleri elde edebiliyorsun. İşte bu elde etme sürecinin tamamında petrokimya işin içerisinde yer alıyor ve her bir adımında illaki kimya bilgisine ihtiyaç duyuyorsun. O petrolün içeriğini, hangi bileşenler var, hangi oranlarda var ve ben bunları nasıl birbirinden ayırabilirim, nasıl kullanılabilir hale getirebilirim, nasıl sıkıştırıp daha rahat taşımayı sağlayabilirim? Bütün bu soruların cevabı kimyadadır, kimya bilimindedir. Petrokimyada da bu soruların cevabını içeren çalışmalar yer alır. Gübre ve arıtıma geldiğimiz zaman şimdi gübrenin ne olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Hani tarımda ürün miktar ve kalitesini artıran maddeler olarak değerlendiriyoruz. Ne yapıyoruz? Toprağa bunu yayıyoruz. Bir şekilde toprağa geçmesini sağlıyoruz. Böylece ektiğimiz bitkiler daha fazla verim verebiliyorlar bize. Daha fazla sonuç elde etme şansına sahip oluyoruz. Şimdi gübre bu. Bununla ilgili uğraşan endüstriye gübre endüstrisi diyoruz ve gübre endüstrisi de yaptığı çalışmaların tamamında illaki kimya bilgisine ihtiyaç duyuyor. Şimdi toprak genellikle hangi maddeleri istiyor, hangi maddeleri ihtiyaç duyuyor? İşte azot, fosfor, potasyum, kalsiyum veya kükürt gibi bazı kimyasal bileşenlerin toprakta zengin olması gerekiyor ki bitkiler bunlardan faydalanabilsin, güzel güzel ürünler verebilsin, ortaya çıkarabilsin. Şimdi biz gübre endüstrisinde ne yapıyoruz peki? Toprağın önce analizini yapıyoruz. Yani hangi maddelerden yeterince var, hangi maddelere daha fazla ihtiyacımız var. Sonrasında o toprak için gerekli olan gübrenin üretim kısmına giriyoruz. Sonrasında ne yapıyoruz? O gübrenin ham maddesini elde ediyoruz. Hangi maddelerden ben bu ihtiyaç duyduğum bileşenleri elde edebilirim? Üretim kısmına geçiyoruz. Orada da kimya lazım. Üretimi tamamladıktan sonra bunu bir de toprağa uygulanması lazım. Ne kadar uygulamamız gerekiyor? Hangi sıklıkta uygulamamız gerekiyor? Günün hangi saatinde uygulamamız gerekiyor? Tamamen bu bilgileri bize gübre endüstrisi veriyor ve bu bilgileri de yine kimya biliminden yararlanarak elde etme şansına sahip oluyor. Arıtıma geldiğimiz zaman arıtım genellikle suyun arıtılması şeklinde aklımızda oluşuyor ama havanın, suyun, toprağın veyahut petrolün arıtılması tamamen arıtım endüstrisinin ilgi alanına giriyor arkadaşlar. Bunların kirletici maddelerden temizlenmesi sağlanmalı. Ne yapıyor peki? Arıtım endüstrisi bu süreçte temizlenmesi gereken maddenin önce analizini yapıyor. Yani hangi kirleticiler var? Ben bunlardan nasıl kurtulurum? İşte bu nasıl sorusuna da yöntem belirleyerek çözüm oluşturuyor. Nasıl sorusunun cevabını verdikten sonra, yöntemini belirledikten sonra da uygulama aşamasına giriyor. İşte bu aşamaların tamamında illaki kimya bilgisine ihtiyaç duyuyoruz. Kimyasal bir tepkime mi gerçekleştireceğiz yoksa fiziksel bir çöktürme işlemi mi bizim yeterli olacak? Bunların tamamına cevap verip uygulamaya geçiyor.
Boya ve tekstil endüstrilerine geldiğimiz zaman bunlar aslında birbiriyle oldukça iç içe endüstriler, sanayi dalları, inşaat, gıda, tekstil, ahşap, metal gibi bu geniş bir yelpazede boya endüstrisini kullanıyoruz. Boyalar illaki var. Bunların da üretimine kadar, kullanımına kadar her süreçte illaki kimya bilgisine ihtiyacımız var. Nasıl yani boyayı nereden elde edebiliriz? Hangi ham maddeyi kullanmamız gerekiyor? Bu elde ettiğimiz ve ürettiğimiz boyayı nasıl uygulamalıyız? Nasıl bir yüzeyi boyayacağız? Ve boyadığımız yüzeyden nasıl uzaklaştıracağız? İşte bu soruların tamamının cevabı burada, yani kimya biliminde aslında. Tekstile geldiğimiz zaman da tekstil deyince aklımıza ne geliyor? Tabii ki iplik geliyor arkadaşlar. İpliğe dair her şey burada var. İpliğin nasıl elde edileceğini, hangi aşamalardan geçip dokunacağına ve boyanacağına karar veren bilim dalı, daha doğrusu endüstri, tekstil endüstrisidir ve bu süreçlerin tamamında illaki kimya bilimine ihtiyaç duyuyordur. Mesleklerden bahsedecek olursak eczacı, kimyager, kimya öğretmeni, kimya mühendisi ve metalürji mühendisi kimyayla oldukça yakından çalışan mesleklerdir. Eczacı ne yapıyor? İlaç geliyor hemen aklımıza eczacı denince. <clears throat> Ama şu yanılgıya düşmeyelim. Eczacı demek eczanede durup insanlara ilaç satan kişi demek değildir sadece. Bu sadece küçük bir alanıdır. Bunun dışında ilacın üretim aşamalarında, geliştirme, dağıtımında, yani az önce ilaç endüstrisinde gördüğümüz bütün alanlarda eczacılar görev alıyor ve bu görevlerin tamamında kimya bilgisine ihtiyaç duyuyorlar. Dolayısıyla kimya ile oldukça yakından ilgili bir şekilde çalışan kişilerdir. Kimyagere geldiğimiz zaman aklımıza doğrudan uzman gelecek arkadaşlar. Uzman kişilerdir. Tüm kimya disiplinleriyle ilgili çalışmalar yapan uzmanlar vardır. Yani analitik kimya ile ilgili uzmanlaşmış bir kişiden bahsediyorsak o kimyagerdir veyahut organik kimya ile ilgili çalışmalar yapan, kimya bilimini geliştiren kişilerden bahsediyorsak kimyager ismini vereceğiz bu meslek dalına. Kimya öğretmenini, kimya eğitimini üstlenmiş, bakanlığın öngördüğü çalışmaları yapıp insanlara bu bilgileri aktaran kişidir tabii ki. Bunu hepimiz yakından tanıyoruz. Kimya mühendisi arkadaşlar kimyayı teknolojiye çeviren kişilerdir diyebiliriz kimya mühendisleri için. Mühendis olmak için sadece kimyayı çok iyi biliyor olmak yetmiyor. Ne gerekiyor? Bunun yanında matematik, fizik, biyoloji ve ekonomi bilimlerini de oldukça iyi bir şekilde biliyor olman gerekiyor ki bunu kimya ile harmanlayıp teknoloji sonucuna ulaşabilesin. Yani bu bilgileri kimya ile birleştirip kaynatıp teknolojiler üreten kişi olarak genelleyebiliriz mühendisi. Metalürji mühendisine geldiğimiz zaman da burada da arkadaşlar metal hemen bize burada kopyayı veren şey aslında isminde saklı. Metalle ilgili önemli çalışmalar yapan bütün aşamalarda yer alan kişilerdir aslında metalürji mühendisleri. Metalleri biz madenleri nasıl elde edebiliriz? Maden filizlerini nasıl toparlarız? Bu toparladığımız filizleri nasıl ürüne dönüştürebiliriz? Metal alaşımlarını nasıl oluştururuz ve hangi alaşımlar hangi faydaları bize sağlayacaktır ve bazı tasarımları yapan kişiye metalürji mühendisi diyoruz.
Şimdi sembolik diline zıplayacak olursak, elementler ve bileşiklerden bahsediyor olacağız arkadaşlar en temel olarak. Şimdi element dediğimiz şey tek tür atomlardan oluşan maddelerdir. Tanım burada önemli. Çünkü bileşiklerle elementleri birbirinden ayıran en önemli nokta tanımlarından geliyor. Tek tür atomdan oluşacak. Yani sadece işte sodyum olabilir mesela, magnezyum olabilir. Atıyorum oksijen bir molekül yapısı olsa bile, O2 şeklinde olsa bile sadece oksijen atomlarından oluştuğu için bir element olarak kabul edeceğiz. Peki genel özelliklerine gelecek olursak saf maddelerdir arkadaşlar. Bunu bileşikler için de aynı şeyi söyleyeceğiz. İkisi de saf madde. Homojen özellik gösterecekler. Yani her yerinde aynı özelliği gösterecekler. Bu da bileşikler için de ortak özellik. Ayırt edici özellikleri vardır. Ne gibi? Kaynama noktası gibi, donma noktası gibi, yoğunluk gibi bazı ayırt edici özellikleri vardır. Bu da yine saf madde olmasından kaynaklanıyor. Yani bileşiklerde de bu özellik var. Fiziksel ve kimyasal yollarla bileşenlerini ayrıştırılamaz. Şimdi bunu birazcık daha ayrı düşüneceğiz. Bu elementlere ait bir özellik, bileşiklerde bu özellik yok. Neden? Bileşikler için az sonra söyleyeceğiz. Fiziksel yöntemlerle gene bileşenlerine ayrılmıyor ama kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayırma şansına sahip olacağız onları. Ve bunlar için sembollerle gösterilir diyeceğiz. Oysa ki bileşikler için az sonra formüllerle gösterildiğini söyleyeceğiz. Yani bu üçü ortak özellikleri, bu ikisi ise bunları birbirinden ayıran en önemli özellikler. Gelelim element sembollerinden bahsetmeye. Elementleri dedik ki sembollerle gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk 20 elementin sembolünü bir kere ezbere bileceğiz. Burada bazılarına da özellikle dikkat edeceğiz. Çünkü en çok şaşırdığımız nokta bu bazı elementler oluyor. Ne gibi? Hidrojenin direktmen H sembolüne sahip. Şimdi şu bilgiyi bir öğrenelim öncelikle arkadaşlar. Daha öncesinde yani simya döneminde diyebiliriz ki elementlerin fiziksel özelliklerini gösteren bazı semboller kullandılar. Sonrasında ne oldu? Berzelius ortaya çıktı. Dedi ki biz elementlerin ilk veya ilk iki harfini kullanalım. Tabii ki o zaman Latince konuşulduğu için Latin harflerini kullanıyorlardı. Sonrasında da İngilizce isimlerinin ilk veya ilk iki harflerini kullanmaya başladık. Hidrojen H doğrudan ilk harfi. Berilyum Be ilk iki harfi. Azot, şuna dikkat arkadaşlar, N sembolüne sahip. Neon ilk iki harfi, alüminyum ilk iki harfi, kükürt S harfiyle gösteriliyor. Potasyum K sembolüyle gösteriliyor. Helyum ilk iki harfi, bor ilk harfi, oksijen ilk harfi, sodyum Na gibi bir sembole sahip. Silisyum ilk iki harfi, klor Cl gibi bir sembole sahip. Tabii ki bu sembollerin değişmesi, yani ilk harflerinin olmaması Latince isimlerinden kaynaklanıyor veya İngilizce isimlerinden kaynaklanıyor. Kalsiyum Ca ile başlıyor. Lityum ilk iki harfini almış. Karbon C sembolüne sahip. Flor ilk harfi, magnezyum Mg gibi bir sembole sahip. Fosfor P sembolüne sahip. Argon ise ilk iki harfini almış durumda. Bu periyodik sistemde yer alan ilk 20 element ve bunları ezbere bileceğiz.
Şimdi bunun dışında da bazı yaygın elementler var. Yine onları da bilmek zorundayız. Krom, Cr, kobalt, Co, çinko, Zn gibi. Arkadaşlar bence burada hemen SS'inizi alın. Bunlara mümkün olduğunca da arada göz atın ve ezberlemeye çalışın. Kalay, Sn gibi bir sembole sahip, platin, PT, kurşun, Pb, mangan, Mn, nikel, Ni, brom, Br, iyot, I, altın, Au gibi bir sembole sahip. Demir, Fe, bakır, Cu, gümüş, Ag, baryum, Ba ve civa, Hg gibi bir sembole sahip arkadaşlar. Bileşiklere geldiğimiz zaman nedir bileşikler? Bu defa da farklı elementlerin kimyasal yollarla belirli oranlarla birleşmesiyle elde edilen yapı olarak tanımlıyoruz. Yani farklı elementler bir araya geliyor. Dolayısıyla farklı atomlar var. Birden fazla tür atomu bulunması gerekiyor. Ne gibi? Su. Hidrojen ve oksijen atomları var. Ne gibi? Karbondioksit, karbon ve oksijen var. Birden fazla tür atom içeriyor. Şimdi saf maddelerdir. Bunun için de aynısı söyledik zaten. Elementlerde, bileşiklerde saf maddelerdir. Saf oldukları için ikisi de homojendir ve saf oldukları için kaynama noktası gibi, donma noktası gibi, yoğunluk gibi ayırt edici bazı özellikleri vardır. Ama şurası farklı. Neden? Fiziksel yöntemlerle bileşenlerini ayrıştırılamıyor bu da tıpkı elementler gibi. Ancak kimyasal yöntemlerle bunları bileşenlerine ayırma şansına sahibiz. Yani bir hidroliz düzeniyle hidrojen ve oksijeni ayırabiliriz biz su yapısını. Formüllerle gösterilir. Oysa ki biz elementler için dedik ki onlar sembollerle gösterilir ve bileşenlerinin özelliklerini göstermez arkadaşlar. Burası önemli bir madde. Tuz. Tuzlu su dediğimiz zaman hem suyun hem tuzun özelliklerini görürüz. Çünkü tuzlu su bir bileşik yapısı değil. Saf bir madde değil. Ama bileşiklerde su maddesi hidrojenin de oksijenin de özelliklerini taşımaz. Ya da karbondioksit ne karbonun ne de oksijenin özelliklerini taşımaz. Kendine has özelliklere sahip. Burada da bazı formülleri iyi biliyor olmamız gerekiyor. Özellikle yaygın adlarıyla. H2O hepimizin bildiği gibi su formülüne sahip. Hidroklorik asit tuz ruhu olarak adlandırılıyor. Sülfürik asit zaç yağı olarak biliyoruz arkadaşlar. Nitrik asidi kezzap olarak biliyoruz. CH3COOH asetik asidi sirke asidi olarak biliyoruz. Kalsiyum karbonat kireç taşı ismine sahip. Sodyum bikarbonat yemek sodası olarak biliniyor ve amonyak olarak biliyoruz biz NH3 bileşiğini. Devam edelim. Kalsiyum hidroksit bileşiğini sönmüş kireç olarak bileceğiz. Sodyum hidroksit sud kostik adını alacak. Potasyum hidroksit potas kostik adını alacak. Kalsiyum oksit sönmemiş kireç ve sodyum klorür yemek tuzu adını alacak arkadaşlar. Şimdi neler öğrendik? Şöyle hızlıca bir tekrar edelim, sonra ödeve geçeceğiz. Biyokimya, fizikokimya, analitik kimya, organik kimya, anorganik kimya, polimer kimyası ve endüstriyel kimyayı kimyanın alt disiplinleri olarak gördük.
İlaç, petrokimya, gübre, arıtım, tekstil ve boya kimyayı yakından ilgilendiren endüstriler olarak gördük. Eczacı, kimyager, kimya öğretmeni, kimya mühendisi kimya ile alakalı meslekler olarak gördük. Tek tür atomlardan oluşan yapıları elementler olarak değerlendirdik ve sembolleriyle gösterdik. Birden fazla tür atom içeriyorsa biz bu tarz maddeleri de bileşik olarak değerlendirdik. Şimdi gelelim ödevimize. 0'dan 9'a kimya kitabına hepimiz sahibiz zaten. Hemen açıyoruz. Başladığımız ödeve devam ediyoruz. İlk olarak ne yapmıştık? Simyadan kimyaya kısmını bitirmiştik. Şimdi de kimya disiplinleri ve çalışma alanlarına, yani 26'dan 34'e kadar ödevimiz olacak arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir bakalım. Neler varmış karşımıza çıkacak? 26. sayfada hemen kimya disiplinlerini anlatıyor ve onunla ilgili bir soru sayfası bizi bekliyor. Hemen arkasında kimya endüstrileri ve onunla ilgili soru sayfası. Fen lisesinde okuyan arkadaşlarımıza yönelik bir sayfa var burada, endüstrilerle alakalı yine. Sonrasında kimya alanı ile ilgili mesleklerle ilgili bir sayfa ve bununla ilgili sorular var. Sonrasında element gösterimi ve onunla ilgili sorular, bileşik gösterimi ve bileşikle ilgili sorular. Sonrasında da şöyle bir tarageç testi bizi bekliyor olacak. Bunu tamamladıktan sonra mevzuyu kapatmıyoruz. Ne yapıyoruz? Dinamo kitabımızı alıyoruz 9. sınıf. Yine aynı şekilde bunu da tamamladığımız zaman artık konuda baya baya ilerlemiş olacağız. 23. sayfadan 30'a kadar, pardon 38'e kadar bizi bekliyor olacak. Burada neler varmış? Ona hızlıca bir göz atalım birlikte. 23. sayfadan dedik. Burada karşımıza bir tane soru çıkacak. Çözümlü olarak bir kazanımı bize anlatacak. Sonrasında da 4 tane test sorusu onunla ilgili bizi bekliyor olacak. Bu şekilde devam edecek ve konunun sonunda da testler, tarama testleri bizi bekliyor olacak burada arkadaşlar. Bunu da tamamladıktan sonra baya baya konuyu tamamlamış olacağız. Hazır hale geleceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Ödüllü sorumuzu cevaplandırıp yorumlarda paylaşmayı ihmal etmiyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.